Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, hepimiz toplum içerisinde yaşayan insanlarız. Ailelerimiz var, e, idarecilerimiz var, işte camide cemaatiz, hocanız, hocamız var, e, cemaatiz. Aramızda, aile arasında, devlet arasında ve cemaatle birbiri arasında ve hocaya karşı hepimizin belirli kural ve ölçülere riayet etmemiz gerekir. Bununla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz sahabe, onun cemaatiydi, sahabe-i kiram aleyhissalatü vesselam onların yüzüne bakar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına karşı içinde oluşacak herhangi bir farklı bir bakış, farklı bir duygu olmaması için sahabenin kendi aralarındaki hadiseleri, konuşmaları, olayları gerekmedikçe, toplumu ifsada götürmedikçe Resulullah'a taşıyıp Resulullah'ın huzurunu bozmamalarını istemiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu genel bir ölçüdür bu. Ailede adamın birkaç tane oğlu varsa, birisinin yapmış olduğu bir yanlış, eğer e, yapmış adam, e, evladı yapmış, e, pişman da, e, bundan sonra bunun bir daha yapacak veyahut da daha aşırı e, başkasına da sevk edecek, kendisi daha aşırısına gidecek, gitme ihtimali de yok. O zaman niye gidip onu babasına şikayet ediyorsun da aralarını bozmaya, ona farklı bir bakışa bakış, bakma e, sebep oluyoruz. Cema şeyde de öyle. Mesela hoca, birisi hocanın aleyhinde konuştu. Ne gidip şikayet ediyorsun adamı? Bu adam bu senin aleyhinde konuşuyor. Gerek yok. Cemaat biri birinin hakkında konuşuyor. Bazen oluyor. Şeytan durmaz. O zaman bu senin hakkında böyle dedi. İşte bu senin adamın şu var ya. Bunlar toplum içerisinde tesanüt, birbirlerini gözetmemiz, kollamamız gereken duygu ve güzel düşünceleri yok eden hadiselerdir. Nitekim bununla alakalı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da yaşanmış bazı hadiseler var. Onunla alakalı inşallah Cenab-ı Allah öncelikle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Ey müminler!
Günah üzerine yardımlaşmayınız. Vel udvan, düşmanlık üzerine de yardımlaşmayınız. Günah üzerine yardımlaşmak ne demek? Adamın işlemiş olduğu bir günahı sen de ne yapıyorsun? Ona yardım ediyorsun, sebep oluyorsun, taşıyorsun. Onun işlemiş olduğu kabahati sen de alıp başkasına taşıyorsun. Yani adama, adamın günahını katlıyorsun. Sen de günah kazanıyorsun, onunki de katlanıyor. Dolayısıyla yapılmış olan günahlar mümkün mertebe bir şart var. Nedir o? Eğer adam ifsadı, bulaşıcıysa, başkasını da ifsada götürecek, başkasını da günaha sokacak veyahut da devlete karşı mesela diyelim ki adam terörist faaliyetlerde bulunuyor veyahut da kargaşa çıkartıyor, toplumu ne yapıyor? Ayrıştırmaya çalışıyor. Ha, o zaman bu adamı saklanmaz. Saklarsan hain olur, ihanet olur. Dolayısıyla ne yapacaksın? Onları şikayet eder. Ama adam kendi başına gizli gizli kapaklı bir şey işlemiş. Sen de gidip araştırıyorsun onu. Ne yaptığını, ne bulduğunu buluyorsun, gidiyorsun şikayet etmeye adamı. Karakola gidiyorsun, devlete bildiriyorsun. Veyahut da gidiyor başkasına söylemeye kalkışıyorsun. Bu öyle bulaşıcı olmayan ifsada, başkalarına ifsada götürmeyecek hadiseler mümkün mertebe ne olur? Gizlenir, kapaklanır, örtülmeye çalışır. Evet. Vel udvan, düşmanlıkta da birbirinize yardımlaşmayınız diyor Allah Celle Celaluhu. Nasıl düşmanlıkta? E sen adamın yapmış olduğu kabahati gidip bak senin hakkında böyle dedi. Bu adam şöyle yapıyor. Gereksiz gidip onu söylersen düşmanlık, düşmanlıkları artırmış olursun, fazlalaştırmış olursun. Onun için Cenab-ı Allah ve taavenu alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yardımlaşınız. Ve la taavenu alel ismi vel udvan, günahta ve düşmanlıkta birbirinize yardım etmeyiniz. Adam seni çağırıyor, gel dövmeye gidelim adamı. Sen gidecek misin adamı dövmeye? Yanlış işe davet ediyor seni. Günaha yardım etmiş oluyorsun adama. E başkası arasında düşmanlığın oluşmasına, işte kan davaları hep bunun içerisine girer. Evet, bunlardan son derece sakınmak lazım ki bununla alakalı Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edilen ennehu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yubelliguni ahadun min ashabi an ahadin şey'en. Benim ashabımdan hiçbir kimse bir şeyi bana ulaştırmaz. An ahadin, hiçbir kimseden şey, hiçbir şey. Yapmış olduğu bir kabahat. Ya Resulullah senin ashabından filan adam şunu yaptı. Ya Resulullah bu adam şöyle yaptı, şöyle konuştu, şöyle dedi, şöyle yaptı. Aleyhisselatü Vesselam kimse gelip bana ashabımdan bir şey şikayette bulunmasın. Onun için şikayette bulunmak mesela hani Kur'an kurslarında olsun, şehirde olsun, talebe ne yapıyor? Gidiyor arkadaşını şikayet etmeye hocaya. Ne gerek var?
Sakla onu, örtmeye çalış onu. Ama dediğimiz gibi bulaşıcı bir durum işlerse onu şikayet edeceksin orada onu. Ama onun haricinde hiç kimseye zarar yok. Adam yapmış orada bir kabahat, sen gidiyorsun şikayet ediyorsun onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Ashabımı bana şikayet etmeyiniz. Hiçbir şeyini bana söylemeyiniz. Sebebi fe inni uhibbu en ahruce ileykum. Ben severim ki sizin huzurunuza, karşınıza cemaat olarak sizin karşınıza çıkayım ve ene selimu sadri. Göğsüm, kalbim ferah, selamet içerisinde sizin herhangi birinize karşı herhangi bir düşmanlığı, farklı bir bakış açısı olmadan selametle her birinize ben bakayım buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi sen gelse birisi bana dese ki mesela diyelim yani şimdi. Dese ki bana senin hakkında işte şu şöyle konuştu, şu cemaat şöyle konuştu, böyle dedi, böyle dedi. Şimdi hepimiz için yani e, ne kadar kendimizi korursak koruyalım. Gördüğümüz zaman o adamı ne aklımıza gelecek? <laughs> Sen de alttan kuyu kazan adam sen. Öyle gelmez mi? E, bilmediğin zaman onu böyle bir şey yok. Böyle bir şey bilmezsin hiç. Hiç şey yok. Sakla onu senden sen onu. Adam bir hata, bir kusur işlemiş. Ne onu gidip aktarıyorsun? O ona bakış açısı olan öteki kardeşim ona bakış açısını bozuyorsun, değiştiriyorsun. Onun hakkında kötü suizan yapmaya, kötü düşünmeye. Suizan olmasa bile kötü düşünmelere ki Aleyhisselatü Vesselam da bu şekilde söylemiş. Ve nitekim bu hadis, bu hadis-i şerifin söylenmesine sebep Aleyhisselatü Vesselam bir gün ganimet mallarını dağıtıyor. E, ashaba arasında taksim ederken dağıttığı esnada sahabeden iki, iki tanesi kendi arasında e, fısıldaşmışlar, konuşmuşlar. Demişler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu bu taksimde Allah'ın rızası ve ahiret hesabı düşürülmemiş. Öyle bir taksim bu. Resulullah için söylüyor bunu. Yani hoşlarına gitmedi herhalde verilen şeyleri o kendilerine veyahut da birilerine fazla verildiği gibi göründü onlara. Bu defa böyle bir ifade kullandılar. Bunu işiten Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Dedi ki ya Resulullah senin hakkında şöyle şöyle söylediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu duyunca rengi kaçtı, biraz kızardı, bozardı. Aleyhisselatü vesselam biraz da e, üzüldü, e, biraz da öfkelendi. Aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdular. Beni kendi halime bırak. Bunu söyleyen bak, bunu getirene söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Onları şey, şey yapan. Beni kendi halime bırak. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Musa aleyhisselama yapılmış olan eziyet bana yapılandan daha büyüktü. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam ashabından çok adir, nadir. Münafıklardan gördü. Münafıklar çok konuştu. Ama has ashabından Aleyhisselatü Vesselam öyle çok cüzi küçük şeyler Aleyhisselatü Vesselam'a sadır olmuş. Onu kendisini teselli içinde buyurdu ki benden Musa Aleyhisselam'a yapılmış olan kavmi tarafından, yani müminler, Müslümanlar tarafından yapılmış olan eziyet Benden çok daha fazlaydı diyerek tesellide bulunmuş ki mesela Musa Aleyhisselam'ı Kur'an-ı Kerim'de okuyor, Cenab-ı Allah bize haber veriyor onun şeyleri. O Müslümanlar, Müslümanların peygamberi, Müslümanların başında Musa Aleyhisselam diyor ki "Kalu ya Musa inna len nedhule ebeden ma damu fiha." Ey Musa, Musa Aleyhisselam dedi ki onlara bu mukaddes olan belde, beldeleri Allah bize vaat etti. Oraya savaş açtığımız zaman Cenab-ı Allah bizi muzaffer kılacak. Bize zafer nasip edecek. Onlar dediler ki Musa Aleyhisselam, ey Musa biz oraya ebediyen girmeyiz. Çok istiyorsan sen git Allah'la beraber savaş, orayı al. Ondan sonra biz oraya geleceğiz. Peygamberlerine diyorlar. <laughs> Neuzubillah. Hatta çok daha ileri derecesini. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Ya ellezine amenu la tekunu kellezine âzev Musa. Ey müminler! Musa Aleyhisselam'a eziyet edenler gibi olmayınız. Kellezine âzev Musa. Feberra'ahullahu mimma kalu. Allah Celle Celaluhu onların o söylediği şeylerden onları Musa Aleyhisselam'ı beri kıldı. Bunda öyle yoktu. Haşa söylenmesi bile çirkin. Musa Aleyhisselam erkekliği yok diye kayma arasında yayıyorlar. Bu erkek değil bu. Cenab-ı Allah e tabi nasıl ispat ediyor? Ya fitne işte, fitne. Yayıldığı zaman nasıl ispat ediyor, şey yapacak? <laughs> Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam bir gün nehrin kenarında yıkanıyor. Elbisesini taşın üzerine koyuyor. O taş, Musa Aleyhisselam yıkanırken taş başlıyor kaçmaya. Gidiyor. Musa Aleyhisselam da bakıyor, taş gidiyor arkasından, affedersin kendisi de soyulmuş. Ondan sonra taşın arkasından ey taş elbisemi, elbisemi, elbisemi diye diye kavminin insanların kendisini göreceği <laughs> şekilde gidiyor oraya. Orada insanlar görüyor. Ondan sonra ya değilmiş ya böyle değilmiş Musa Aleyhisselam'da bu yokmuş. Ondan sonra da Cenab-ı Allah temize çıkartıyor onu. O şey Allah Celle Celaluhu bu yolla yani e, peygambere yapılmış olan eziyetler kavminin normalde e, şeydir. Yani büyük günahlardandır kavminin peygambere eziyet etmesi. Ama Musa Aleyhisselam Resulullah öyle buyurmuş. Onu görmüş olduğu eziyet beni bana yapılmış olandan çok daha büyüktü diyerek Aleyhisselatü Vesselam o sabretti. Onun için kendisinin de sabırla, tahammülle bunu karşılayacağını Aleyhisselatü Vesselam gerekli olduğunu işaret etmiş oldular. Evet değerli kardeşim. Yani kısaca ne yapacağız? Ağzımıza, işlerimize sahip olacağız. Her şeyi ortalığa gelip saçıp dökmeye, söz taşımaya, ötekinin berekinin arasını ifsad edecek, bozacak işlerden kaçınalım. Akrabaların arasındaki işleri taşımayalım. İşte aile içerisinde ötekine berekine üzüleceği şeyleri taşıyıp insan sevdiklerimiz, akrabaların arasını bozup ifsad etmeyelim, bozmamaya gayret edelim. İnsan bunları eğer fikrinde, düşünce yaşasında eğer bunları düşünürse bunlardan kademe kademe kurtulmuş olur. Ama hiç adam böyle bir düşüncesi yok. Ne gelirse hiç umurunda değil adam. Hiç. Ne gelirse söylüyor. Gıybet, yalan, dedikodu, ne gelirse söylüyor. Taşıyor, taşıyor, taşıyor.
Arkası o şey kesilmez onun arkası için. Cenab-ı Allah şuur nasip eylesin. Bu hadis-i şerifte aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal ederken kavmi arasından, yani ümmeti arasından ahirete irtihal ederken bütün ümmetinden razı olarak. Şimdi bir peygamberin herhangi ümmetinden birisi hakkında farklı bir düşünce sahibi olması, farklı bir düşünceyle ahirete irtihal etmesi o ümmet için büyük bir zarardır. Aleyhisselatü Vesselam da ahirete irtihal etmenin yakın olduğu zamanlarda bunları kendisi ümmeti hakkında hiçbir şey duymadan onlardan razı olarak Cenab-ı Allah'a irtihal etmeyi, intikal etmeyi arzuladığı için Resulullah sahab, ashabım bana şikayet etmeyin diyerek böyle temiz bir kalple ümmeti hakkında herhangi bir e, kötü bir düşünceye e, kapılmadan Cenab-ı Allah'ın huzuruna varmayı dilemiş ve bu şekilde buyurmuşlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, her birinde güzel incelikler, güzel dersler var. Cenab-ı Allah öğüt almayı nasip eylesin cümlemize. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.